Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kura çekeceğiz. Kuradan çıkan şeyi <laughs> yapacağız. Ve burada uykularına dalıyor. Uyandıralım. Domates, biber, patlıcan. Var ya.
La. 2 saat uyutmadı.
Hadi şimdi oyunumuza başlayalım.
Lan video muydu?
Ve şimdi arkadaşlar yazıyoruz. Vole.
Topuk.
Topuk. Topuk yazıyoruz.
Rabona.
Rabona.
Rabona bu arada makas.
Hani şöyle değişik Zayıf ayak, pis burun.
Zayıf ayak. Başka yok.
Pis burun.
Virgül koymadım.
Pis burun. Başka bir tane daha vardı ya. Ha, kafa.
Kafa. Bitti.
Şimdi ilki kime olsun?
Sen.
Tamam.
Top top top.
Tamam, topu alacağız. Şimdi arkadaşlar çekiyorum. 1, 2, 3. Voley!
Kafasını kırmazsa benim adım da Çağan değil.
Şimdi voley vuracağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben voley vuracağım. Ben, ben, ben. Arkadaşlar şimdi topumuz Çağan'la dışarıda oynamıştık.
İspanya'dan getirilmiş. Bakın futbolcunun imzası. Çevir çevir oğlum çevir.
Gerçek ulan.
Bak.
Gerçek bu arada.
Gavi göster. Gavi bak Gavi. Gavi. Gavi imzası.
Mesela yazıyor. Dur, şimdi arkadaşlar dışarıda oynamıştık da Çağan'la. O yüzden topumuzu temizliyoruz.
Maç yaptık. Penaltı çektik. Emir çok iyi kaleciydi. Ben de çok iyi şut çektim.
Böyle yıkayalım.
O gol yedi, ben o tuttu.
Kafa gol oynadık. Şimdi de beraber oynayacağız. Bana ne çıkmıştı?
Zaten beraber oynadık.
Voley. Tamam.
Voley çıktı. Kafasına kırmazsa benim adım da Çağan değil. Evet, benim adım da Çağan değil.
Arkadaşlar.
Doğru duydunuz.
Ben şöyle kurayım.
Emir, bu kamera nereden durduruluyordu? Ben bu kamerayı yeni alıyorum da.
Şuradan.
Arkadaşlar Emir yeni kamera almıştı, o yüzden bilmiyorum. Bak. Evet arkadaşlar, geldik sahamıza. Kızgın günler üstüne düşmüş.
Bu
Alalım.
Durun arkadaşlar.
Voley çekilemedi bu arada. Ben şurada kameracı olacağım. Çekeceğim onu. Kafama vurursa 10.000 TL alacağım tabi.
Ver ben çekeyim.
Lan ben çekeceğim. Burada çekiyorum.
Ya oğlum bu kaleci olacak ya.
Ha, ben kaleci olacağım. Doğru.
Arkadaşlar.
Kaleci olacağım. Bir durdurabilir miyiz hocam?
Ne diyecek acaba? Bunun sorduğu soru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki topu tutayım mı? Çok zeki. Tabii ki tutmaya çalışacaksın işte. Geç kaleye.
Oğlum kale şurası.
Lan burası mı?
Aha.
İstersen ben böyle tutayım, hani sen şut çekerken ben nereye silerken.
Arkadaşlar. Dur, elimle atacağım, çok zor.
Emir bir durdurur musun? Arkadaşlar <laughs> tuvalet. Arkadaşlar tuvaletim geldi. 2 dakika durduruyoruz. Bir altıma yapıp geleyim ben.
Arkadaşlar Çağan altına burada yaparken, <laughs> Çağan tuvalette oynarken ben de ısınmamı yapıyorum. Şöyle. Lan. Şuradan ben de Çağan gelene kadar voley antrenmanımızı yapalım. Arkadaşlar. Şuradan 2 tane koydum. Çekim de zor ya. Vuramadım ya. Kamera insanın elinde olunca vurmak çok zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar Çağan da şimdi geldi. <laughs> Şimdi voley golümüzü atacağız. Çekil.
Ben tutayım kanka.
Ya sen tutma.
Seni de görüyor.
Sen kalecilik yapamazsın. Telefonu falan atayım. Atarım sonra.
Telefon atmazsın oğlum. Buraya mı atacaksın ayakla?
Şimdi voley geliyor. Bir vuruş.
Kaleci Çağan.
Gole vuramadım ki ya.
Ah ah, ayağımı kestim. Bir şey geldi.
Anne.
Burada bir ıslaklık var.
Çağan'a bir şey oldu arkadaşlar. Videoyu. Şimdi devam ediyoruz. Zaten olmadı. Çağan'a ne olmuş bulamadık ama boş ver diyoruz. Şimdi çekiyorum. Al. Şimdi şöyle vuracağım arkadaşlar. Şöyle.
Lan.
Ve top ağlarda.
Abu Bakar. Ferdi Çakar.
Bunun. Şimdi arkadaşlar Çağan'da sıra.
Ya bana da
Çağan'ın adına çekiyoruz. Bu arada şunları şey yaptım. Gördüğünüz gibi reklam kötü çıktırmasın diye. Şimdi Çağan çek. Ve Rabona.
Kolay. Kolay.
Evet. Rabona vuracak Çağan arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu arada şut mu vuracağım Rabona'yla?
Rabona'ya şut vuracağım. Ama Rabona da arkadaşlar kaleci olmayacak. Onu söyleyelim.
Atamam.
Şimdi kalede kaleci olmayacak. Çağan Rabona vuracak. Şöyle örneğini göster Rabona'nın. Şöyle makas gibi gelip böyle atıyorlar ya. Onu Çağan boş kale yapacak. Kaleci olursa atması zor. Şimdi şuradan.
Lan ben
Ya hayır. Çek şunu. Hadi at.
Evet. Çağan Rabona'sını attı. Sıra bende.
Lan.
Sektirmeye çalışayım. Arkadaşlar bana çekiyoruz. 1, 2,
Hadi pis burun. Bu arada ben kalede olacağım mı?
kafa. Ol ya.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kafamı kullanacağım. Kafa vuruşu topalarda.
Tabii canım tabii.
Orta kafa.
Namı der kafasını.
Şöyle minik bir arkadaşlar ısınma yapıyorum.
Yalnız Emir yine başlattı bak. 05 06.
Çağan'ın kafası gitti. Nasıl? Şimdi zaten yine başladık. Çağan'ın kafası bu arada bir şey. Şimdi bakın şöyle vuracağım.
Oğlum uykudan uyandırdın.
Ya Allah'ım ya. Şöyle gelip kafa vuracağım. Daha vurmadım arkadaşlar.
Ben de tutacağım.
Bu ısınmaydı.
Ay şimdi başlayacağım mısın bana?
Zaten ısınmaydı. Örnek gösterdim. Adam gibi gelip adam kafası.
Yine atamadı.
İkinci hamle. İkinci hamle.
Ayak mı dediler sana? Kafa dediler.
<laughs> Onu da atamadım. Neyse. Şimdi Çağan'da sıra. Kafa biraz zor. Bir de kale minik olunca. Arkadaşlar Çağan'a çekiyoruz. Sonra 4 Tamam.
Ben çekiyorum lan. Oo.
Pis burun. Ben bittim. Pis burun.
Lan dur.
Vallahi bittim ben abi. Neyse artık dayanacağız arkadaşlar. Burun vurmak çok zor olacak. Çünkü biz uzun zamandır alışık değiliz. Önce bir vur.
Dur ben şuraya şöyle göstereyim.
Bir dakika vur.
Nasıl yapıyorsun? Böyle mi yoksa?
İşte direkt vur bunu. Ben çekeyim. Ayak içi vurdum.
Ya şimdi.
<laughs> Alışmışız.
Yine vurdum. Bak kafayı vurdum. Bak izle. İzle abinizi. Gördün mü?
Ha işte. Onu vur. Şimdi kaledeyim. Arkadaşlar. Geliyor top. Gol. Benim pis burnumu vurayım mı? Ver. Ben de vurmak istiyorum bir tane.
Ben alayım kamerayı. Emir 25 bine kamera aldı dermişim.
Sayılmaz da. Ya bir git ya. İşte burun dediğim bu.
Lan atamadın ki.
Burun. Bunu ayaküstü vurdum.
Lan kaç tane şut çektim. Hiçbiri olmuyor. Tamam arkadaşlar bak.
Şimdi bana çekiyoruz.
Hadi.
Sonra bir tane daha çekip.
Ben çekeceğim lan.
Hayır ben kendiminkine. Vur. Pis burun.
Hayır.
Yok yok bir daha çekeyim. Demin vurdum ya, boş ver. Pis burun olmasın. Bir daha çekeceğim arkadaşlar ya. Demin zaten <laughs> örnek vurdum.
Bir daha pis burun çıkıyormuş.
Hadi kura çek. Voley. Bir ya.
Yine vur. Bir daha çek bence.
Kafa.
Kap.
<laughs> Zayıf ayak. Aha.
Sol.
Bittim. Solla vuracağım. Demin hep yaptıklarım çıktı. Burunu zaten
Bana pis burunla ne çıktı? Robaro.
Rabona. Gelip şöyle
Nereye vuruyorsun?
vuracağım.
Neyle vuracaksın? Voley.
Zayıf ayakla.
Zayıf ayak. Zayıf ayağa vurur mu?
Solla vuracağım yani.
Evet.
Zayıf ayağım.
Bir dakika. Önce bir kendimi göstereyim arkadaşlar.
Solla antrenman yapıyorum.
Gördüğünüz gibi müthiş bir kişiyim. Gördüğünüz gibi.
Ya bir git ya.
Tipim, her şeyim. Tamam hadi.
Solumu çalıştırıp Messi gibi vuracağım.
Oğlum hadi kamera sende.
Messi de sol ayaklı. Gol! Lionel Messi.
Tamam. Arkadaşlar videoyu bırakmıyoruz. Şimdi bana geçiyoruz. Haydi geç ama.
Bu son bu arada. Umarım böyle çıkar çünkü
Hadi 3, 2, 1.
yapma.
Zayıf ayak. Bu ne kardeşim?
Aa, üst üste. Sol vuracağım.
Pis vurun da zayıf ayakta. Ay pis vurun da arda arda. Önce ben. Benim sol.
Tamam bir dakika. Bakın ben de çok iyi biriyim, üstümde Atatürk'üm var. Atatürk izindeyiz. Yolundan.
Ay bir televizyon düşürdüm ben.
Şimdi hadi sola vur.
Hangi köşeye vursam diye bak.
Umarım sola vuracaksın.
Bak sonum bu. Gördüğünüz gibi.
Nasıl sol? Aynen orası.
Bak geliyorum. 3, 2, 1. Gol.
Gol. Ben videoya bakmaktan. Neyse şimdi arkadaşlar bir tek Çağan voley yapmadı.
Onu döndürsene kamerayı.
O yapacak. Çağan voley yapamamıştı.
Kafayı da yapmadım.
Bir de kafa yapmadı, doğru ya.
Oğlum sen neleri yaptın?
Harbi ben hepsini yaptım. Bir dakika.
Rabona'yı yaptın mı? Hadi.
Yapmadım. Tamam ver, Rabona'yı yapayım ben. Zaten bana bir tek Rabona kaldı.
Ver oğlum ver ver ver.
Arkadaşlar ben minik ben <laughs>
Kamera kamera. Müthiş bir yer. Bak ayağıma verdi. Ayağıma bile vermedi.
hep Rabona'yı normalde sağlayayım ama Rabona'yı solla vuruyorum.
Lan.
Ben bir sağıyla Rabona deneyeceğim. Hep sola alışmışım Rabona'da. Geliyorlar Neymar şöyle.
Gol oldu. Bu antrenmandaki.
Tamam şimdi yapıyorum. Geliyor Neymar. Neymar!
Gol.
Top ağlarda Neymar Junior.
Neymar Junior'ın imzası yok burada.
Neymar. Ya Allah'ım ya.
<laughs> Ama Barcelona'da oynadı.
Oynamadı. O PSG'de oynadı.
Oynadı 2018. 2018'de falan oynadı.
Neyse konumuzu değil, kapat.
Şimdi arkadaşlar benim için ne yapıyorum ben için? Kafa.
Çağan için kafa. Hadi ben kaledeyim. Kafanı önce bir istersen antrenman yap.
Böyle bir antrenman. Ah kafam.
<laughs> Bu arada arkadaşlar kafa vurunca kafanız acımaması için göster nerenize vuracağını. Tam alnınızda, şuranızda değil. Bak, şuranızda, tam alnınızda. Burasını vuranlar yanlış. Tabii ki acı. Burayla vurunca da acıyor da insan bir zaman sonra alışıyor kafana.
<clears throat> Şöyle mi?
Ha işte öyle. Topu görsem.
Gole gole gol.
Şimdi voley vuracağım. İstersen minik ısınmanı yap. Ben şuradan çekeyim.
<laughs> Çok güzel bir şut Çağan'dan. Hadi bir tane daha dene istersen. Ha, bu güzeldi. Şimdi bunu bana çek.
Hocam ya ne yapıyorsun? Dikkatimi dağıttı.
Ya ne dikkatimi dağıttı ayak.
Böyle yaptı.
Tamam öyle yaptım çünkü biraz ilerideydi. Tamam. Hadi bir daha sayılmıyor.
Hocam yine çıkıyor ya, öyle bir şey yok.
<laughs> Vuruyorum, içime girdin. Ben ne yapabilirim abi?
Gol.
Göremiyorum ki ben kamerayı. Neyse arkadaşlar gel.
Geleyim.
Videomuz burada bitecek.
Ben gelemiyorum.
Umarım kura videomu böyle beğenmiş. Abone olun. Bye bye.
Tabii canım tabii.